Yeni videomuzun başlangıcını yapalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Herhangi bir yaramazlık yoktur. Dün çocuklarımız da L G S sınavına girdi. Hayırlı sonuçlar inşallah. Ee, buradan da arkadaşımızın Gülşen'in de e, çocuğu sınava girdi. Hayırlı sonuçlar arkadaşlarım. Sonuç ne olursa olsun her zaman çocuklarımızın arkasındayız. Çamaşır makinesi bir bitsin. Uçuyor mübarek. Deminden var ya bir gümledi. Buradan var ya bir koştum. Eyvah dedim, yıkıldı herhalde. İçinde de var ya üç parça bir şey var. Yani hiçbir şey de yok. Aysun arkadaşınız da nasıl diye sorarsanız başı ağrıyor. Şuralardan böyle hafif hafif başladı. Ee, bir taraftan da yemek telaşına düştüm ama telaş demeyeyim gerçi. Yemek yapacak var ya böyle takatim yok, yemin ederim. Halim dermanım yok. Kahvaltımı bile e, saat ikiye doğru yaptım. Sabah kalktım yataktan direkt e, bir ust-, şey, usta geldi pardon. E, çeşmeleri halletti. Oraları hal, yani çeşmeleri değiştirdi gitti. Ufak tefek sorunlar vardı biliyorsunuz. Bak ikindi ezanı da okunuyor. Ustayı da yolcu ettikten sonra dedim oğlum ben kahvaltı yapmayacağım. İşlere daldım. Her tarafı var ya böyle elimden geçirdim. Zaten dip köşe temizliği yapmıştım. Su kaynıyor herhalde bir taraf. Dur bir dakika. Makarnanın tuzunu dökeyim. Makarnayı da koyayım. Kendime tam, tam buğdaylı makarna yapıyorum. Mikail'e de <laughs> gelirken makarna al gel dedim. Yemek memek benden hiçbir şey bekleme. O da neyse güldü. Yanına da bir salata yaparız arkadaşlar. Ne yapayım? Yani hiç böyle halim yok. Kaynamamış daha su, ben kaynamış kaynadı sandım. E, dolabımızda ya yarın gelecek ya da cumartesi gelecek arkadaşlarım. E, çamaşır makinesini oraya yaptırdığımız dolap. Bakalım gelsin. Allah'ım inşallah, bak ezan okunuyor. Böyle hatasız gelir. Hiçbir sorun olmaz. E, ya olursa da böyle ufak tefek diyeyim artık, ne diyeyim. E, şimdi de ikindi ezanı okundu. Vallahi aha oturdum işte videonun başlangıcını yapıyorum. Yemin ederim böyle canım çıktı. Çamaşırları astım. Sofra bezlerini yıkadım. Ayrıyeten onları. Ee, sonra böyle elimde sildiğim yerleri sildiğim işte bezler oluyor ya böyle paspaslar falan.
Onları da yıkayacağım birazdan. Aysun bu şekilde. Sizler neler yaptınız bakalım? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlarım, okullarda şurada kapanmasına artık son. Bitti artık. Ee, biz de Mustafa'yı bu hafta alacağız arkadaşlarım. Şimdi ben bir dışarı çıksam aslında yemeği yaptıktan sonra çok iyi olacak ama kuaförler kapanır mı? Kaşlarımı aldırmam gerekiyor. Şuraları aldırayım diyorum. Gerçi buralarda pek bir şey belli olmuyor ama şu kaşlarım da benim pek yoktur. Kızlar da çok uzuyor. Oraları kestiririm böyle. İşte şuralar falan temizlenir. Kollarımı da aldırsam iyi olur ama bilmiyorum ki. Pek bir şey de yok yani. <laughs> Vallahi bu yemek çekimine girdikten sonra kolları da aldırmaya başladım. Çünkü iPhone telefonlar böyle netliği çok iyi olan telefonlar her noktayı gösteriyor. Yok ama aldırmayacağım. Çok fazla öyle çıkmamış zaten. Neyse onu sonra hallederim geldikten sonra. Aysun bacınız çarşamba günü yolcu. İstanbul'a gitmiyorum. Allah nasip ederse e, İzmit'e gidiyorum. İzmit'e kimin yanına gidiyorum? <laughs> İnşallah şimdi Belgin sevinecek. Ama yok, bu videoyu ne zaman izler Belgin? Belki de onun yanındayken mi izler bilmiyorum. E, daha dünkü videonun ben kapanışını yapmadım kız. Vallahi e, bakalım işte böyle bir zaten niyetimiz vardı. Aysun dedi bak Yelda'nın yanına gideceğim. Bayram geliyor. Ondan sonra zaten tatile giderseniz veya işte biz gideriz, odur budur. Bu işe de böyle aksayacak bacım düğüne kadar. Bu hafta kaçtın kaçtın. Ama e, Belgin'le olan e, çekimlerimi bence hiç kaçırmayın. Dün Yeşim'e de diyorum. Hatta çevremdeki herkese diyorum. Maşallah subhanallah. Allah nazarlardan saklasın. İçinizde mutlaka Belgin gibi olan arkadaşlarımız da vardır. Ben de kıpır kıpırımdır böyle gülerim. Hoplamayı zıplamayı çok severim. Belgin, e, Belgin'in şeyi çok yüksek. Maşallah, Allah'ım nazarlardan korusun. Maşallah subhanallah. Ee, onun yanında çok kendimi çok iyi hissediyorum. Benim de bir ta, benim de bir kafa böyle dinlemeye ihtiyacım var. Ee, o yüzden Belginciğimin yanına gidiyorum. Zaten tanıştık biliyorsunuz, Mikail filan, Fahri abi olsun. Fah-, Fahri Bey diyeyim, Fahri Bey olsun. Böyle tanıştık. Eşi de mükemmel. Kızı da zaten biliyorsunuz arkadaşlarım. Aynı şekilde e, güzel bir dostluğum e, başladı. Çok oldu zaten başlayalı da aynen bu şekilde devam ediyor. Artık o benim kardeşim. Ee, İnşallah sizlerle de tanışmak isterim. Ee, yolumuzun düştüğü yerlerde, illerde olsun. Dünkü videoda ben Kanada'yı görmeyi çok merak ettiğimi söylemiştim. İrlanda, Kanada. Ee, o şekilde evlerine davet eden arkadaşlarımız da oldu.
Selamlar canım benim. Yemin ederim böyle e, gelmiş kadar, yani gidip gidip sizi görmüş kadar oldum. E, İnşallah yüz yüze de görüşürüz. Hiç belli olmaz arkadaşlar bu hayatta. E, hayallerimizi kuru, e, kurduğumuz zaman olmaz demeyelim, olur diyelim. Allah'ım nasip eder, Rabbim nasip eder, hiç belli olmaz. Çok uzun konuştum. Ay sekiz dakika. Makine uçuyor. Bunu da buraya koydum arkadaşlarım. Bir şey olmaz. Deminden baktım. Öyle koku moku yok. Bunları da böyle koydum bu dondurucu kablarını. Zaten o anneme gidecek. Ee, böyle ürünleri aldığım zaman güzel depolama yapacağız. Şimdi tuzu alalım. Galeta unu yazıyor. Tuz var. Ben bunun hepsini yapacağım. Çünkü emre değer. Yemin ediyorum telefonu açamadım. Yani burada birkaç tane link bıraktım. Telefon ısınmış. O derece sıcak kızlar. E, Vileda'nın da bana yollamış olduğu bu güzel hediyeleri için de çok teşekkür ediyorum. E, şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu bayramda özel hazırlanmış sofralarda sevdiklerinizle buluşmaya hazır mısınız? Allah nasip ederse inşallah hazırız arkadaşlarım. E, teşekkür ediyorum tekrardan. Şöyle alüminyum folyo. E, sonra streç film. Vileda bu Glitti Power Inox. Yalnız bu bezi, bu bezi, e, bu süngeri çok böyle övüyorlar. E, şöyle paylaşayım. Sonra eldiven, bulaşık eldiveni, temizlik eldiveni artık. E, şöyle çöp torbası. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da büzgülü. Bakayım kokuyor mu diyorum. Çünkü bazı çöp poşetleri kokuyor. O kadar güzel ki. Bir de e, mikrofiberli bu tırtıklı bezler. Teşekkür ediyorum hediyeleri için arkadaşlarım. Ben şimdi kuaföre geldim. Büşra'ya. Buraya mı? Kızlar kaşlarımı çok güzel aldı. Şimdi şuraya da bir pudra şey yaptıracağım dışarı çıkacağım için. E, bu arada kaş bıyık da yüz elli T L. Şimdi hemen ödemeyi yapayım ve dışarı çıkayım. Güzel oldu ama kollarımı aldırmayacağım. E, geldikten sonra bayrama yakın aldırırım. O şekilde yaparım. Zaten İstanbul'a gideceğiz. Hadi bakalım dışarıda görüşürüz. Elif'in evinden hepinize selamlar arkadaşlarım. Evet, ustalar boyuyor. Ben şu kısmı tekrar söyleyeyim. Burası Elif'in alçıpanla doğalgaz borusunu kapatmış arkadaşlar. Mutfağımı yaptırsam ben de bu şekilde yaptırabilirim. Estetik duruyor. Ustalara da kolay gelsin. Önceki renk neydi usta?
Önceki renk e, gri'nin andezit kırk büyük ihtimalle.
Hmm, bu güzel olmuş ama fayanslarla.
Bu güzel. Bir de e, kapılar beyaz olsa daha güzel olur.
Evet, kapılar değişmesi lazım.
Ama beyaza boyayabiliriz kapıları da.
<laughs> Boyatmaz Elif. Ay evet.
Kıyamıyor herhalde kapıları.
Kızlar evet. Boya bu şekilde Dio'nun herhalde değil mi?
Maşallah.
Marshall'ı mı? Ben Dio kullandım.
Maşallah.
Evet. Evin şeyi değişmiş. Daha aydınlık olmuş.
Ha.
Lütfen kapıları da değiştirelim Elifciğim.
Yok, hayır, kapılarım benim.
<laughs>
Beyaza yapalım abla kapıları.
Size şey, balkondan bir bakar mısınız?
Tamam.
Evet. Şimdi ben size şöyle gezdireyim diyeceğim ama e,
Çağatay.
Hatta beyazı, beyaza çevirelim kapıları.
Çok beğeniyorum. Bak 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 duvarlarına. Bir kat daha geçilir ama değil mi?
Zaten kurulunca o rengini tamamlar.
kurudukça. Işıklar yanmıyor değil mi Elif?
Ha.
Ha tamam, burası dümdüz olmuş.
Ama demin çıkar ne olur orada? Şu çıkıntılara bak, sen onu soruyordun. Bak burayı Erdoğan yapacak.
Neyi?
Onu şey, bakma ona hiç.
Hmm.
Yüksekliğe bak.
Bir şey olmaz ondan ya. Çok az.
Bu onu çok güzel yapar Erdoğan.
İyi hadi yapsın bakalım. Ay güzel olmuş kız. Ne kadar bak. Girebiliyoruz mu içeri?
Gir gir de karanlıkta anlaşılmıyor.
Şuradan ışığı yakabilir aslında usta. Hmm.
Abla, senin balkonun altı komple kazılması lazım.
Burada ışık.
Çünkü hep e, patlamış.
Ne olacak?
Oraya tüm kazıyıp ince bir palekin çekilip ondan sonra boya olması lazım.
Neyse ben bu kısımları sonra bitsin öyle gösteririm.
E kal, kalacak o zaman.
Yani orayı e, anca şu an çok
Şimdi Elif'te otura kaldım. Başım da ağrıyor. Elif de gidecek. Annesi. Annesi karşıda oturuyor kızlar bu arada.
Gitmeyeceğim kız.
İşte bunlar gittiği zaman oraya gideceğim.
Ya.
Gel dedim beraber gidelim. Bak dedim ben dedim evi yaptırırken gezdim, tozdum. Yok diyor Aysun bence gidemem. Balkonu da bitmiş. Yalnız bir şey söyleyeyim bakın bu fayanslar, büyük fayansları yaptırdık ya. Elif de aynı, ben de aynı. Arasındaki derzi veriyorlar. O derzi alınca böyle üzerinden sanki içi böyle boş, boş değil ama
Dolmuyor.
tam dolmuyor kızlar. Bakın bunu da söyleyeyim. Bu bir şey değil yani hata falan değil. Bu bu şekilde oluyormuş. Ee, birazdan o mutfak dolabının alt kısmın fayans fayans üzerine oldu. O kısım nasıl gözüktüğünü merak eden bir arkadaş vardı. Onu da göstereyim. Sonra yavaş yavaş A V M'ye mi gideyim, çarşıya gideyim, çarşı İstanbul'a mı gideyim kararsız kaldım. Aslında ustalar olmayaydı seni de alıp götürürdüm.
Elif düşünüyor kara kara. Ben ne yapacağım diye.
Böyle yapmadıkça daha çok büyüyor iş, biliyor musun?
Böyle evet evet bir yerden başlayayım diyorsun.
Gözünde büyüyor.
Ustaların çıkmasını bekliyorsun. Ustalar çıksın öyle girişeyim. Bak ben var ya iki gündür lavaboyu yıkamadım. Sırf usta gelecek çeşmeyi yapacak ya. E sonuçta elleri değiyor, bir şey oluyor. Yani hani temizleyeyim gideyim anlamında.
Battı mı duvarın yapılırken?
Hangi duvar?
Şey boya yaptırdın ya.
Biraz sıçratmış ama hemen hallettim.
Yok zımpara falan yapmadın mı?
Yok çok batmadı. Aa, yok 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 çok bat.
Onu diyor.
Ama yine de usta geliyor işte yani o hafif tozu mozu oldu.
Şey ne oldu kız? Ee, çamaşır makinesinin oradakiler.
Tamam işte orayı yaptı.
Dolap.
Ha o gelecek bu hafta gelecek bu hafta.
Onu diyor. Ee,
Ay o nasıl gelecek?
nasıl gelecek?
İnşallah iyi gelecek, güzel gelecek.
Ee, göreceğiz.
Öyle kafamda diyorum ki güzel olacak. Hadi bakalım ben de merak ediyorum. Gelirsin. <laughs>
İnşallah.
Ay Elif. <laughs> Elif biraz böyle durup bakıp bakıp gülüyor ne yapacağım diye.
<laughs> Bir şey yapamıyorum ya. Sinir oluyor.
Elif'e geldi.
Sinir oluyorum.
Sana kim dedi giriş ha? Ama evine de bayağı senin patlak varmış ha. Ba- balkonunda da aynı şekilde. Bayağı su mu almış, mahvetmiş, kabartmış.
E hortumla yıkayınca
Ama yıkayın mecbur ne yapacaksın?
e tutmayacağım diyor.
Kapat orayı.
Ay iyi misin sen kız? Çamaşır asıyorum ben oraya. Ne güzel orası.
E, kurutma al.
Ay ı-ı. <laughs> Bir de çok uzun orası. Ben niye orayı kapatayım Aysun? Yetiyor zaten bu camlar.
Mecbur yıkayacağız bacım. Ne alaka?
İşte süpür sadece orasını diyor.
He, süpürük olur mu?
Duvarları.
Ha duvarları mı tutuyorsun sen bir de?
He.
Duvarları niye tutuyor?
İşte tutma diyor. Orada ufak bir çıkıntı var ya, orası toz oluyor ya.
Ha, öyle bezle sil orayı.
Oraya böyle tutuyor. He.
Ha, suyu dök yıka.
E tamam yapılsın, bir daha yaparım.
Hmm, orası da yapılacak. Oradan, orada da yine senin iş var.
Zannetmiyorum gelip yapacaklarını.
Hmm.
Onun için gelmezler.
yüz elli lira kız kaş bıyık. Biz bunun kursuna gidek kız.
Şermin'e mi gittin?
Yok Büşra. Bak sen de git ben de git. Ben senin alırım sen benim alırsın. Şimdi bu fayansı bana sordunuz nasıl diye. Çok az bir e, yükseklik olmuş. Zaten altı da kapatılacağı için hiçbir şekilde belli olmayacak. Ben bunu söyledim de olmaz dedi Enes Bey. Yoksa ben de mutfağı da yaptıracaktım.
Niye olmazmış?
Ne bileyim sökülür öyle yapılır dedi.
Hadi şunu.
Hmm. <laughs> Hadi şuradan. Çok bilmiş. <laughs> Böyle kızlar.
Rengimi beğendin mi?
Alo.
Rengini beğendim. Ne renk bu?
Aleykümselam.
Adı yok. Bakayım.
Ne yazıyor?
Boya yapıyor. <laughs> Ee, vallahi sen ne yaptın?
Bakayım az bu mu? Ver bana. Dur. Ee, şurada yazıyor.
Ne burada?
Herhalde bu mu? Yo.
Ee,
Genelde kapağın üstünde yazar.
Ya.
Marşa örtücü.
vallahi. Vallahi iyi yakaladın.
Bu, bu boyanın şeyi nerede yazıyor? Kapağın üstünde mi yazıyor?
Kapakta yazar ama.
Evet, kapak nerede? Dur bakayım göz.
Gel bak burada.
Dur göstereyim de kapağı. Ver. Şu herhalde. Şu mu ki?
Bakayım ya abla.
İpek mat.
Oradan belli olmaz da onun rengini mi istiyorsun?
Aha.
Rengini abla sen kaç dediydin kodunu?
iki yüz elli yedi.
Heh, o koddan çıkar.
Adı yok ya.
Adı kod numara olarak.
iki yüz elli yedi.
Marshall Maksimum silikonlu boya.
Marshall iki yüz elli. Kızlar Marshall Max, maksimum silikonlu boya iki yüz elli yedi. iki yüz elli yedi diye kod girdiğinizde şu renk oluyor.
Abla bak, e, bura üçüncü kat. Şimdi rengi tabii şimdi
Şimdi kapanır. Şimdi kapanır aynen.
Bak benim şeyim de kapanmış.
Neyin kapağı? Aa, ay güzel olmuş ama.
Aa.
Evet, böyle daha güzel. Aynen. O şeydi, neydi vardı burada? Ee, desenli değil mi?
Sedef boya özellikle.
Hı hı.
Desenli boya böyle güzel olmuş. Aynen. Hepsi bir örnek olsun. Bacım. İyi tavanları da yaptırdın mı?
Hı hı.
İyi hadi bakalım. Ay ne güzel boya kokuyor. Ben boya kokusuna bayılıyorum ha.
Ha.
Heh. Attım. Ne yapacağım? Ha. <laughs> Kız anam bu da tikli. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. İçindeki modelleri görseydik, desenleri.
Hepsi aynı.
Ama şey, reklamlarda gösteriyordu sanki ya.
Üsttekiyle aynı abla. Değişen bir şey yok.
Şöyle elli tanesi elli T L kızlar. Kızlar bir dondurma aldım. Böyle belki iyi gelir. Vallahi yürüyorum ama ben ben değilim. Şu eve kendimi bir alsam. Ama A V M'de Madame Coco ile English Home'a bakacağım. Şunu gidene kadar yiyeyim bari. Of, biraz dondurma iyi geldi. Ay karnım da aslında o kadar aç ki. altı yüz doksan dokuz T L. Yine aynı yüzde yetmiş indirim var. Kafam var ya böyle bir gidiyor ya. Of. Bunlar ne güzelmiş. iki yüz kırk dokuz T L ama yüzde yetmiş indirim var.
Bu ne? Çay tabağı mı acaba?
Bak beş yüz seksen üç lira bir şey yok.
on iki liraya bak.
Anne kırmızıyı e, altıya böldüm, üçe mi böldüm? Ne yapayım? Onu da mı altıya böleyim? Kaç? Ne kadar oluyor altıda?
bin sekiz yüz on iki.
Altı taksitle. Tamam o zaman. Öyle yapalım. bin sekiz yüz on iki lira anne. Tamam.
Terlikleri de giydim. Şıpıldı şıpıldı yapıyor.
Diğerinde de böyle hatalar var. O yüzden istemedim.
Bursa'ya falan gidersen siyahına bak.
Hayır anne almıyorum. Anne hayır istemedim. Daha uyguna verme imkanı var mı teşhirinin olduğu için?
Yani onlar finisher ürün değil. Onlar ikinci kaliteye falan çıkar.
Çok güzel değil mi? Rengi filan. Aynı şekilde böyle tabağı var. Kasesi var. Pembe rengi de var ama sanki şu su yeşili herhalde bu değil mi? Sanki daha güzel. Yani. Bak Dumancığım. Şunları reçel koymak için alabilirsin ama e, yedi yüz doksan dokuz T L. İşte biraz pahalı ama bunların şey var. E, aldığım Paşabahçe'nin Eliasa, Elisa, El, Elisa. Ha işte her neyse. O serisinde de aynen bu şekilde var. Bunların şu beyaz rengi. Şu güzel. Ama iki tanesi de bu fiyat biraz tuzlu. O kupa ne kadar ki acaba? iki yüz üç yüz T L bu kupa. Tam böyle güzel hediyelik. Şu da aynı şekilde. Kızlar, emaye yoğurma kabı bulursam almak istiyorum. Gerçi Trendyol'da var. Çok da güzel. Şöyle uygun bir şey denk düşürürsem alacağım. Emaye böyle büyük hamur yoğurma. Ay şu tuzluk biberliğe bakın. Hmm, şey.
Bu ne kadar ki? Ama çok kesme ya.
Abi şeye gitti, bakmaya gitti.
Sosluğa bakın. Çerezlik diyor. E bu nasıl çerez koyacağım? Dümdüz bu. Bakın şu altı yüz yetmiş dokuz T L. Güzelmiş o da. Bu da çok hoş. Bunlar da yeni gelmiş sanırsam. Bunların fiyatlarına da bir bakalım. Şimdi kavrulmuş susam alacağım buradan. Ay ne sıcaktır Allah'ım. Ay hoş bulduk, çok sıcak. Kavrulmuş susam var mı?
Kavrulmuş var hemen şurada.
Ee, yalnız böyle taze olsun, güzel olsun. Hangi taraf? Susamı görebiliyor mu? Ha bu. Yalnız bana az bir şey lazım. Nasıl yapacağız?
Azı da var hemen altında.
Ha tamam. Güzel mi bunlar?
Çok güzel. Herkesin olan.
Tamam. Şöyle elli beş T L. Alalım bunu. Şimdi arkadaşlar milföyden simit tadında börek yapıyoruz. Pratik tarifler candır. Vallahi sıcakta e, biraz zor oluyor bu yemek tarifleri, hamur işleri fırında çalıştığı için.
Ama yapacak da bir şey yok. Çekimlere tam gaz devam. Şimdi mülfeyi ortadan ikiye kesmeyeceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Ben peynirli maydanozlu harç yaptım. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Şöyle ayarlamalarını yapalım. Çünkü keseceğimiz için de düzgün bir şekilde yapalım. Yanıyor yere resmen var ya, çamaşırı asıyorum ve topluyorum. Allah'ım. Yani biz böyle söyleniyoruz ama sıcak böyle iklimlerde oturanlara. Şimdi bak Antalya'da aklıma geldi. Allah yardımcınız olsun. Burası böyleyse oralar nasıl? Adana, Mert, Adana, Hatay. Sıcak memleketlere Allah kolaylık versin. Şimdi böyle yaptık. Üzerine kızlar şu şekilde kapatıyorum. Şimdi şöyle bastırıyorum. Pişerken açılmasın. Tamam. Kesiciyle kesiyoruz. Biraz tersime kaldı ama zaten koyduğumuz iç harcı belli. Aynen böyle yapıyoruz. Şimdi ben tekrardan şu kısımlarını şöyle elimle kapatacağım. Aynen böyle arkadaşlar. Şimdi bir taraftan ne yaptım biliyor musunuz? Susam aldım ya, bunun için aldım. Ee, isterseniz susamı siz kendiniz de kavurabilirsiniz. Ben e, böyle uğraşmak <laughs> istemedim. O yüzden hazır kavrulmuş susam aldım ama güzelmişti. Güzel böyle kokuyor. Buram buram kavrulmuş susam kokuyor. Bir kere almıştım böyle, hiç hoşuma gitmemişti. Baktınız böyle birazcık şey, şu kenarlarından kesiyorum. Böyle düzgün durmasını istediğim için. Neyse, piştiği zaman zaten bu şekilsizlikler kayboluyor. Aynen böyle.
Evet. Şimdi bunu böyle durduğuna bakmayın. Bu pişecek. Güzel şekil alacak. Eğer böyle takıntılıysanız da şu kısımlarını böyle bu şekilde kesip yapabilirsiniz. Ay başım dönüyor benim ya. Ne oldu bana? Üf. Vallahi. Burada ne yaptım? iki yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağı su hazırladım. Önce buna buluyorum. Sonra kavrulmuş susama bulayacağım. Tepsiye koyacağım ve pişireceğim. Milföy'den yapmış olduğumuz e, böyle tek porsiyonluk simitlerimiz diyeyim, simit böreğimiz diyeyim. Çok lezzetli olmuş kızlar. Şöyle sese gel. Vallahi çok lezzetli. Aynen, tarifi birazdan yüklerim. Saat bir arkadaşlar. Böyle birazcık da sessiz konuşayım. Ev halkı uyudu. Ben de şimdi videomu yüklemeye alacağım ve hemen yatayım. Yarın sabah erkenden kalkacağım. Yolculuk var. Beğenerek izlemişsinizdir inşallah. Sıkılmadan izlemişsinizdir severek. Yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın hepimiz için çok güzel bir gün olsun. Sizleri seviyorum. Yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.